We pray for better days.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün VIP Mercedes Sprinter içindeyiz. Dağınıklık için kusura bakmayın. Biz video çekimi için gelmiştik ama ben biraz keyfime düşkün olduğum için, oyun da bayağı bir sardığı için oyuna başladım. Gelin şimdi sizinle beraber bu aracı inceleyelim. Arkadaşlar şimdi aracın arka bölgesindeyiz. Bu arabanın rahatlığını test etmek için, size anlatmak için tabii ki biraz deneme yaptık. Bu nedenle de biraz dağıldı burası. Gördüğünüz gibi burada 42 inç Grundig'in bir tane televizyonu var. Buradan şimdi şuradan göstereyim isterseniz size. Şuraya bastığınız zaman bu televizyon arkadan açılıp kapanıyor ve şoför bölgesine erişebiliyorsunuz. Bu güzel bir detay. Hani arkada neler oluyor diye görmek isterseniz de burayı açıp erişebiliyorsunuz. Şurada bir tane PlayStation var. PlayStation 4 koymuşlar. Ve burada yine şuradan ben size daha rahat göstereyim. Bir tane buzdolabımız var. Ve bu buzdolabının içerisi de gayet geniş. Genel olarak aracın içerisinde ahşap detaylar hakim. Yani buradaki gece lambalarından tutun da tavandaki bu detaylara kadar aracın gördüğünüz çoğu yerinde bu ahşap detaylara yer verilmiş. Onun dışında da saat kadranına benzeyen deri koltuklarımız bulunuyor. Bu deri koltuklar da çok rahat. Hatta bunlar yatak olmuyor ama ben şimdi birazdan şu arka bölgeye geçeceğim ve oranın da bir rahatlığını test etmek istiyorum. Onun dışında burada genel olarak çok fazla saklama gözü var. Zaten her koltuk için 220 volt priz düşünülmüş ve her koltuğun yan tarafında bu prizlere yer verilmiş. Onun dışında dediğim gibi her koltuğun kenarında saklama gözleri var. Burada tabii ki bir HDMI, USB, bardaklık, bir telefonumuz bile var. Ön tarafla iletişimi sağlamak için. Apple CarPlay var bu araçta. Şimdi birazdan daha zaten Faruk da bize katılacak.
Daha detaylı şekilde aracın teknik özelliklerini de size anlatacağız. Ama onun dışında tabii ki bu araçta VIP olarak transfer hizmetinde kullanıldığı için öncelik tabii ki konfor. Bu nedenle dediğim gibi şimdi bir arka bölgeye geçiyorum. Diyelim uzun bir şehirler arası bir seyahattesiniz. Bu araçla gideceksiniz. Tabii bu araçta yatak yok ama bakalım belki de yatılıyordur. Görmemiz lazım. Şimdi ben oraya bir geçeyim. Sizler için orayı da bir test edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi arka koltuklardayız. Ben şimdi burayı bir test edeceğim. Öncelikle biraz önce bahsettiğim bu kol dayama burası. İki tane bardaklık bulunuyor burada. Yan taraflarda da bardaklık var. Buraya da bardaklık koymuşlar. Ve bir tane de burada bir saklama gözü var. İşte telefonunuzu, cüzdanınızı koymanız açısından kullanılmış. Ama bence burası deri olsa, yani yumuşak bir yapıda olsa daha iyi olabilir. Çünkü uzun yolda şöyle uzun süre gittiğiniz zaman burada dirseklerinizin acıma ihtimali var. Tabii onun için de böyle kullanabilirsiniz. Şimdi ben bir bakayım, yani rahat mı, yatayım bir sizler için deneyeyim. Şimdi ben 1.83 boyundayım. O yüzden çok rahat olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani ama daha kısa bir insan buraya belki yatabilir. Hatta yastık bile koyup o şekilde yatabilir. Ama onun dışında koltukların konforu çok rahat. Buradayken perdelere bakalım istiyorsanız. Perdeler şu şekilde otomatik değil, manuel olarak elinizle indirebiliyorsunuz. Mesela tamamen kaldırmak isterseniz de şu en alttan yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Tekrar kapatmak istediğiniz zaman da bu şekilde çekip kapatabiliyorsunuz. Şimdi bu araçta gece seyahat etmek de çok güzel olur bence. Çünkü aracın her yerinde aydınlatmalara, ambiyans aydınlatmalara yer vermişler. Tavan zaten boydan boya ambiyans aydınlatma. Onun dışında yan taraflarda bu gördüğünüz üçgen tasarıma sahip olan bu lambalarda <laughs> kestik. Apple TV var. PlayStation var. Tabii ki internet var. İnternet olduğu için YouTube, Netflix gibi tüm uygulamalara da girebiliyorsunuz. Onun dışında da aracın ambiyansı da çok güzel. Burada gördüğünüz gibi Mercedes AMG'nin üfleçlerine benzeyen üfleçler var. Zaten bu araçta özel bir klima ve iklimlendirme sistemi de mevcut. Zaten onu teknik detaylarda birazdan daha da teknik özellikleri anlatırken size daha detaylı bir şekilde anlatacağız onu Faruk'la. Bu şekilde araç, dediğim gibi biz çok keyif aldık kısa sürede. Sen Doğukan'la da bayağı bir PlayStation falan da oynadık hatta <laughs> biraz önce. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son kez de arabanın içerisinde malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi burada dediğim gibi büyük panel şeklinde aydınlatmalara yer vermişler. Buralar kumaş, ortasında ahşap detaylar var. Buralar kumaş kaplı. Buralar bu üfleçlerin etrafında ahşap detaylar var. Yani genel anlamıyla mesela buraların deri detayları, koltuklardaki deriler, yani renk uyumu, kremle kahverengi tonların uyumu, bunlar hep güzel detaylar. Sadece şu üfleçler buraya uygun olmamış. Hani böyle bir otomobilde de Bunlar daha uygun olsa buraya, işte daha farklı detaylarda olsa, yani bunlar sonuçta parlak krom. Şurada da siyah detaylar var. Arabanın içerisinde genel anlamda çok uymamış ama bunları göz ardı ederseniz onun dışında malzeme kalitesi ve kullanılan renklerin uyumu çok güzel bence. Ya ben zaten şu bölgeyi bayağı sevdim. Yani buraya bıraksanız bana <laughs> burada çok uzun süreler tek başıma vakit geçirebilirim. Burada şöyle bir detay var. Bu araçta çift akü var. Çift akü olduğu için de bu araçta soğutma sistemi de, buzdolabının soğutma sistemi de çok iyi bir şekilde çalışıyor. Şimdi ön tarafa geçelim. Bir orada Faruk'la buluşalım. Faruk bizi bekliyor zaten. Biraz da arabanın teknik detaylarından ve şoför bölgesinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, Faruk'la beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bu VIP aracın biz içini tabii ki güzelce bir test ettik. İçinde yedik, içtik, eğlendik, oyun oynadık.
Hı hı.
<laughs> Şimdi biraz da seninle beraber aracın teknik özelliklerinden bahsedelim istedik.
Evet.
Bu nedenle seni davet ettik.
Aha.
Sprinter ailesinin 5 tane motor seçeneği bulunuyor.
Hı hı.
3.14, 3.16, 4.16 diye devam ediyor ve bu otomobilde 4.16'lık versiyonu.
4.16'lık versiyonu, onda da 3 tip var. Kısa olanı, uzun olanı, ekstra uzun olanı.
Hı hı.
Bu araç ekstra uzun olanı.
Evet.
Yani ekstradan 50 santim daha arka kısmı daha büyük. 10+1 bu araç.
Hı hı.
Önde şoför koltuğunun yanında bir koltuk daha mevcut.
Zaten şoför bölgesinde bir otururuz. Orada da çünkü güzel bir ekran var. Onunla da biraz bahsederiz.
Evet.
Çünkü bu otomobil 2020 bir otomobil ve dışı kadar ön tarafında da şoför bölgesinde de çok teknolojik özellikler var.
Evet. Hı hı. Evet. Bu aracı komple sıfırdan baştan komple iç izolasyonu, ses izolasyonu, yani ses sistemleri, araç baştan aşağı sıfırdan komple yapılmış. Ultra Luxury, Ultra VIP diyebileceğimiz bir araç. Araçta Safkar klima var. Bunun haricinde Webasto ısıtma sistemi var. Şuradaki görmüş olduğunuz orijinal Mercedes üfleçlerinden ısıtma ve soğutmayı çok rahatlıkla halledebiliyoruz.
Hı hı.
Maybach tavan var. Bunlara Maybach tavan diyorlar. İki ayrı tip ışıklandırması var. Birisi gün ışığı, birisi de sarı ışık.
Hı hı.
Yani tavan aydınlatmasını bağımsız çalıştırabiliyoruz. Alt aydınlatmalarımızı bağımsız çalıştırabiliyoruz. Yan aydınlatmalarımızı bağımsız çalıştırabiliyoruz. Aydınlatma konusunda herhangi bir problem yaşamazsınız. Yani kısacası şöyle söyleyeyim, bu araçta sanki bir evdeymiş havasında, evdeymiş konforunda bütün keyfi, o keyfi zaten yaşamışsınızdır.
O konforu yaşadık biz zaten biraz önce. <laughs> Aynen test ettik biraz önce.
Evet, bayağı da uzun sürdü, ondan anladık.
Gerçekten o anlamda. <laughs> Çok keyifliydi.
Evet, bayağı keyiflidir. Elektrikli perde yok. Çünkü çok çabuk deforme oluyor.
Hı hı.
Çok çabuk bozuluyor. Arızaları daha çabuk oluyor.
Hı hı.
Normal storlu perdesi, manuel olarak perdesi var.
Manuel olarak store perdeyi kullanabiliyorsunuz. Evet.
Evet, özel buzdolabı var bunlarda.
Zaten onlardan da bahsettik. Mesela her koltuğun başında 220 priz girişinin olması çok güzel bir özellik.
Hı hı. Priz var. Tabii her yolcu için.
Her koltuğu, her yolcu, her koltuğu düşünmüşler o anlamda.
Hı hı.
Koltuk altlarındaki işte çekmeceler, evet.
Aynen öyle. Aynen. Saklama gözlerimiz vesairelerimiz hepsi var.
Saklama gözü anlamında da çok başarılı. Bir de mesela malzeme kalitesi içeride çok iyi aslında.
Hı hı.
Ve çekmeceler mesela çekmecelerin içi de kaplı.
Evet.
Onlar da güzel detaylar.
Evet.
Sonuçta bir şey koyuyorsunuz.
Hı hı.
Yolda giderken şıngır şıngır ötmesini istemezsiniz.
Tamamıyla en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir araç.
Evet.
Araçta ses izolasyonunun da etkisi çok önemli.
Hı hı.
Çünkü araç yüksek araç olduğu için arkada oturanların rahatlıkla seyahat edebiliyor olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
İçeride iç müdahalede
Hı hı.
bulunan yolcular da sürgü kapıyı açabilir.
İçeriden de aynen dediğin gibi açıp kapatabiliyoruz.
Evet. Araçta
Şuradan mesela buradan yolcu bölgesine ulaşma seçeneğimiz de çok güzel. Hani arkada ne oluyor ne bitiyor diye buradan da detaylı bir şekilde görebiliyor zaten.
evet, istediğimiz gibi görüşebiliriz.
Şimdi bu araç 6 ileri manuel şanzımana sahip bir otomobil ve dizel bildiğim kadarıyla.
Evet, dizel. 160 beygir.
Hı hı.
Bu araçta ekstradan motor ve beygir gücünün haricinde bir de LED paket var.
Hı hı.
Bunlar da son sistem, en son çıkan LED paketlerde bu araçta var. O da opsiyon olarak sunuyor Mercedes.
Hı hı.
Yakıt olarak da gayet aslında yani böyle bir araç için normal, ideal bir yakıt tüketimine sahip.
Hı hı. Verilerine baktığımız zaman şehir içinde 10.6 litre ve şehirler arası ulaşımda da 7.6 litre bir yakıt tüketimi var.
Hı hı.
Bu fabrika verileri. Tabii bu araç sonradan da hani ekstra koltuklar vesaire birçok özellik eklendiği için tabii biraz da ağırlığı da değişti bu aracın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu nedenle de o yakıt tüketimin üzerine çıkar illaki.
Yakıt tüketimi belki 1-2 litre daha bir oy.
Aynen.
En önemlisi Apple TV olabilir bu araçta.
Hı hı.
Apple TV'de şöyle de bir güzelliği var bu aracın. AUX'tan istediğimiz zaman internet üzerinden bağlantı kurabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu araçlarda genelde internet kesintileri çok olabiliyor.
Hı hı.
Bu araçta öyle bir probleminiz kesinlikle yok. HDMI'yi, AUX'u, USB'si, Apple TV'si ile sorunsuz bir şekilde iletişimi, teknolojiyi en son sistemde kullanabilirsiniz.
Gayet iyi. Her şeyi düşünmüşsünüz.
Evet, PlayStation'ına kadar düşünüldü.
<laughs> Süper o anlamda. Şimdi istersen şoför bölgesine geçelim. Bir bakalım oraya.
Tabii, hay hay. Tabii.
Evet arkadaşlar, burada bir 3 kollu Mercedes direksiyonu var. Multimedya ile ilgili herhangi bir şey koymamışlar aslında. Bu bir eksiklik olabilir. Şurada çok güzel bir ünite var. Burada güzel bir ekranımız var. Buradan tabii ki birçok şeye erişebiliyorsunuz. Burada navigasyon, müzik, Bluetooth, radyo. Onun dışında şuraya yan tarafa çevirdiğiniz zaman mesela direkt buradan internete erişebiliyorsunuz. YouTube işte buradan her türlü şeye erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane üflece yer vermişler. Buralarda da iki tane, muhtemelen bunlar zaten telefon içindir, saklama gözü bulunuyor. Onun dışında burada bir klima ünitesi var.
Hı hı.
Şuradan işte zaten dörtlülerimiz. Burada. Şuradan arka aydınlatmaları açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan bastığınız zaman burada iki tane USB'ye yer vermişler.
Buradan şimdi arka bölgeyi açtık, kapattık. Şimdi burada bu araç anahtarsız çalıştırma özelliğine sahip. Start stop butonunu da zaten buraya koymuşlar. İki tane analog saat, ortasında da küçük bir dijital ekran bulunuyor. Biraz önce senin de bahsettiğin gibi burada Safkar klima sistemimiz bulunuyor. Arka tarafta da vardı aynı telefondan. Arka bölgeyle iletişim sağlayacak bir telefonumuz bulunuyor burada.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunun da yeri var zaten. İki tane bardaklık var. Burada torpido bölgesinde açılır kapanır bir torpido saklama gözü yok. Onun dışında burası direkt açık bir şekilde bulunuyor. Şuralardaki piyano bilek detaylar ve buradaki deri detaylar güzel aslında.
Hı hı.
İkisinin birleşimi güzel bir kombinasyon olmuş.
Hı hı.
Koltuklar zaten arka koltuklar ne kadar rahatsa bu koltuklar da bir o kadar rahat.
Evet. Hatta biz ön koltuğa baldır destekli koltuk bile ekledik.
Aynen. Aynen evet. Burada baldır desteği de var.
Yani şoförü de düşündük.
Peki bu tarafta başka ekstra olarak bu Safkar dışında, klima dışında ne eklediniz?
Safkar klimayı ekledik. Webasto ısıtma sistemimizi ekledik.
Hı hı. Webastosu burada.
Evet. Bunlar da tamamen bize ait. Onun haricinde çift akü var diye sanırım bahsetmiştin sen.
Hı hı. Evet.
O çift akünün 220'nin anahtarlı bir tuş yaptık ona.
Hı hı.
Araçta normal kullanımda, yani PlayStation, Apple TV vesaire kullanımları için 220 açılıyor.
Hı hı.
Onun haricinde normal araç kendi aküsüyle devam edebiliyor.
Hı hı.
Onun haricinde iç ışıklandırmaları ve USB'lerimizi ekledik. Böyle bir kontrol paneli ekledik.
Hı hı. Mesela
Telsiz telefon ekledik.
bu siz kontrol panelini de sonradan eklediniz.
Evet. Hı hı.
Mesela şimdi burada ben YouTube'dan araç hareket halindeyken YouTube'dan herhangi bir şekilde video oynatabiliyor muyum peki?
Şoför isterse ön tarafta kendisine ait istediği müziği dinleyebilir.
Hı hı.
Arka tarafta bağımsız bir şekilde başka bir müzik dinleyebilir, oyun oynayabilir, televizyon izleyebilir, istediği her şeyi yapabiliyor.
Bağımsız. Yani iki bölgenin ses sistemleri birbirinden bağımsız.
Ses sistemleri birbirinden bağımsız.
Ve zaten şu şimdi aradaki bu televizyonun bulunduğu bölgeyi kapattığınız zaman da bağımsız bir şekilde.
Hı hı.
Çünkü orada izolasyon da var.
Evet.
Hem ses yalıtım izolasyonu hem de ısıyla ilgili izolasyon bulunduğu için de dediğin gibi burası yani ayrı bir, sanki iki farklı araçtaymış gibi bağımsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet. Tabii. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hatta belki söyledim mi bilmiyorum ama arkada bir bas, bir amfi, 4 tane mid range ses sisteminde de komple yapılmıştır.
Hı hı. Evet. Genel anlamlar bu şekilde arkadaşlar. Araç, biz tabii ki daha çok arka bölgeye odaklandık ama aracın teknik detayları ve şoför bölgesi de bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz size. Tabii ki Faruk'a da aracı tatma fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz.
Allah. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bizi bu şekilde daha çok destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
We pray for better days.